Evlerin dizaynının kıbleye karşı olması vardı eskiden. Mesela kıbleye karşı ayak uzatılmaz. Hala da öyle değil mi? Oralara böyle mesela ayak uzatacağın yere mesela kıble diyelim böyle. Tabloları ne yapıyorlardı? Buraya doğru yapıyorlardı. Arkaya olmasın, ayak uzatıyoruz diyorlardı. Siz de annenizden falan böyle gördünüz mü? Ona göre evini dizayn ediyorlardı.
Koltuklar falan ona göre koyuluyor.
Tabii koltukları da, çünkü kıbleye karşı oturmak sünnet.
Aynen.
Şu anda var ya arkadaşlar, evler neye göre dizayn ediliyor biliyor musun? Televizyonlara göre dizayn ediliyor. Kocaman bir televizyon ünitesi, ışıkları falanı filanı, ses sinema sistemleri. İşte ona olan tazim, onun içerisinde olanlara tazimdir yani. Sen ona tazim edersen, hocam ne olmuş yani ha? Ne olmuş değil. Bunlar basite alan insanların teraneleri. Ne oluyor biliyor musun? Ondan sonra sen o tazim ettiğin şeye gözünü kulağını veriyorsun, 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 kalbini de veriyorsun. Kalbini de verdikten sonra sen onun mahkumusun. O sana diyor ki yılbaşı kutla, yılbaşı kutluyorsun. Şuraya bak. Uzaktan kumandalı araba gibi uzaktan kumandalı adam yani bu şimdi.